Şu an Kızkumu plajının oradan geçiyoruz arkadaşlar. Ben gitmek istemedim. Niye? Çünkü daha önce gittim. Ve hiçbir şey yok açıkçası. Boş boşuna gitmemek için de devam edip <clears throat> Selimiye'de Cennet Koyu'na gideceğim. Yani görmek isteyen görsün de çok bir şey yok. Sadece yol kenarında olduğu için inip görebilirsiniz. Ama çok ağam şahım bir şey yok. Ben zaten spor ayakkabıylayım. O yüzden de gitmek istemedim. Ayakkabıyı çıkarıp ta en başa koymanız gerekiyor. Çünkü su sürekli ayak seviyesinde, diz seviyesinde. O yüzden gerek görmedim. Yolumuza devam. Selimiye'ye doğru Cennet Koyu'na gidiyoruz. Gidebilirsek. Hadi bakalım, sabahtan beri yine kamyon peşine takıldık. İnsanın geçesi de gelmiyor ya sabah sabah. Arabanın zaten dün canını çıkardık. Kamp alanına gittiğimde paramın olmadığını <laughs> fark ettim. Sonra dönüp içmelerden saat 8 civarı para çekmeye gittim. Bir de eksik şeyler almaya gittim. Saat 9'da, tam 9'da kamp alanına yetiştim. Az daha ceza yiyorduk yani. Ben geçmeden 2-3 dakika önce polisler yolu kesiyordu. Hazırlık yapıyordu. Göte gelebilirdik yani. Allah'tan yetiştik. Tabi bu yetişme aşamasında arabanın da ağzına sıçtık ama yapacak bir şey yok. Alışkındır koçum benim. Cennet Koyu'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Marmaris'e daha önce geldim ama bu Cennet Koyu'nu es geçmişim. Ya da farklı bir yere gittim, tam hatırlamıyorum. Nasıl es geçtim hiç bilmiyorum. Gerçi geçen geldiğimde hiç bilmeden Söğüt Köyü'nü bulmuştum. Bakalım bu sefer biraz daha kenarda köşede koylara bakarak geldim. Cennet Koyu'nu bir görelim. Güzelse de tavsiye edilir. Haydi bakalım, görüşürüz.